Merhaba. Ligde şampiyonluk adayı takımların birbirlerinden önce ya da sonra oynamalarının psikolojik açıdan nasıl bir etki yaptığını araştırdık. Galatasaray, Başakşehir, Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi bu açıdan inceledik. Sonuçlar oldukça ilginç çıktı. Özellikle Beşiktaş açısından. Siyah beyazlı takım diğer şampiyonluk adayları arasında en fazla sayıda haftanın ilk maçını oynayan takım. Yani o hafta önce Beşiktaş maçını oynuyor, ardından diğer şampiyonluk adayı rakipleri. Beşiktaş bu dört aday arasından geçen yirmi dört haftada tam on bir kez ilk maç oynayan takım olmuş. Diğer adaylardan Galatasaray altı, Başakşehir beş, Fenerbahçe'de tam dört kez.